Efendim reklamlardan sonra Çay Saati devam ediyor. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Telefon numaralarımız iki yüz yirmi iki yirmi iki yirmi iki ve iki yüz yirmi dört yetmiş bir yetmiş bir. Konuğumuz Cumhuriyet Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Doçent Doktor Mehmet Zeki Aydın ve konumuz e, evlilik öncesi hazırlıklar, nişan döneminde neler yapılması gerekiyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Fakat bu hafta bu konuyu tamamlıyoruz sevgili seyirciler. Aileyle başlamıştık konuya. Aile haftası dolayısıyla başlamıştık. Hem e, toplumda gördüğümüz bir takım aksaklıklardan yola çıkarak hem bu konunun önemine binaen birkaç haftadır uzatıyoruz ama bu hafta son söylemek istedikleriniz olursa biraz önce verdiğimiz telefon numaralarından programımıza katılabilirsiniz. Hocam e, gerçekten çok önemli konular, nişanlık konusuna değindik. İşte e, evliliğe hazır olmak için hangi şartlara haiz olmak gerekiyor, bunları bahsettik. Daha önceki programlarımızda denklikten bahsettik. E, ve şimdi e, nişan döneminde nelere dikkat edilmesi gerekiyor, bu konulara değiniyoruz. Peki e, bir de dini nikah meselesi var. Nişan döneminde dini nikah yapılmasını nasıl karşılıyorsunuz ya da nelere sebep oluyor?
Evet. Genelde dindar çevrelerde
Hı hı.
yaygın olarak nişanlılık döneminde düğünden önce, evlilikten önce işte daha rahat konuşalım, daha rahat birbirimizi tanıyalım diye dini nikah kıyılıyor.
Hı hı.
Bu işin tabii kanuni yönü ayrı bir tarafa. Resmi nikah olmadan dini nikah kıymak yasak, o ayrı bir olay.
Hı hı.
Ama biz diğer insan ilişkileri ve karşılaşılan sorunlar açısından baktığımız zaman bir takım sorunlarla karşılaşıyoruz. Şimdi ilk böyle bir düşünce haklı sebeplere dayanıyor veya öyle gözüküyor. Tabii nişanlılık birbirini tanımak olduğuna göre gençler birbirini tanımak istiyor. Tanımak için de bir araya geldiğiniz zaman rahatsızlık duyuyor. Ben günah işliyorum duygusuyla yapıyor. Diğer başkalarının yanında olsa o zaman da bir takım sadece kendileriyle ilgili şeyleri konuşmak istemiyorlar başkalarının yanında.
Hı hı.
Çok rahat işte evimize gelsin gitsin erkek veya işte rahat görüşelim diye ne yapalım? Çözüm dini nikah.
Hı hı.
Tamam, yani bu anlayışla baktığımız zaman dini nikah bir çözüm gibi geliyor. Ama bu her zaman başarıyla <clears throat> sonuçlanmıyor. Dini nikahı kıyıyorsunuz. Dini nikah için ne gerekiyor? İşte iki şahit olduğu zaman, kız ve erkek ya da onun vekilleri olduğu zaman nikah kıyabiliyorsunuz.
Tamam, ondan sonra birbirini tanımak için kız erkek daha rahat görüşüyorlar. Eve daha rahat girip çıkıyor erkek.
Hı hı.
Ama bir süre sonra bazen anlaşmazlıklar çıkıyor, ayrılmak gerekiyor. E şimdi böyle bir durumda ne yapmak gerekecek? Erkek diyor ki ben boşamak istemiyorum. Kız boşama hakkı da yoksa ne, ne olacak? İş inada bin, binebiliyor.
Hı hı.
Ben böyle örneklerle karşılaştım. Ve e, o zaman kız ortada kalıyor. Erkek diyor ki tamam ben boşamıyorum, evlenelim. Evlenmiyor da vesaire. Ondan sonra gidiyor başka birisine icabında evlenebiliyor. O, o zaman kız için özellikle çok e, sorunlar çıkıyor.
Problem.
Bunu çözmek için başka yollar yapıyor. Yok erkekler zorlayacak, bilmem tehdit edecek vesaire. Bu tür şeylerle karşılaşıyor. E, Veya bazen e, yine iyi niyetlerle e, yapılıyor. Ama e, nasıl olsa dini nikah kıyıldı, e, biz karı kocayız diye e, bir takım ilişkiler aşırıya gidiyor. Ve son, bundan yine ayrılmak gerekebiliyor. O zaman da yine kız zarar görüyor. Dolayısıyla bu tür e, nikahlara çok dikkat etmek gerekir. Bir de e, bu dini nikahla ilgili e, daha yanlışı ya da daha korkuncu, anne babanın haberi olmadan yapılan nikahlar var ki bu çok e, genelde sorun olabiliyor.
Hı hı.
E, ya üniversitede olabiliyor veya başka bir tarafta işte kızla erkek birbirini tanıyor ve evlenmeye karar veriyorlar.
Ama ailenin haberi yok mu?
Ama aileye götürmeye cesaret edemiyorlar.
Hı.
İşte öğrencidir, ikinci sınıftadır. İşte deseler daha erken veya ağzını yokluyor aileler.
Hı hı.
Diyorlar ki erken daha nedir falan, okulunu bitir. Ama bunlar evlenmek istiyor, beraber de olmak istiyor. Ee, ne yapalım? İşte iki şahit bulup nikah kıyalım. Ee, bu tür olayların gözlemlediğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla çoğunluğunda kız zarar görüyor.
Hı hı.
Yani psikolojikman, ruhen, duygusal olarak zarar görüyor ve bunun devam etmesi de çok zor oluyor. Hele hele e, kız e, biraz daha dindar, erkek çok fazla olmazsa, e, şimdi kız buna hassas, yani işte ben diyor seninle görüşemem vesaire.
Görüşmek için nikah kıyalım. Öbür taraf zaten çok fazla e, hassas değil. Tamam kıyalım diyor. E, kı, nikah kıyınca da e, biz karı kocayız. O zaman e, daha samimi bir ilişkilere giriliyor ve sonunda da e, belki erkek ciddi bile değildi. E, ayrılmak icap ediyor ve ayrıldığı zaman kız ortada kalıyor, duygusal olarak bozuluyor. Diğer yönlerden e, zarar görebiliyor. Buna çok dikkat etmek gerekir. E, özellikle e, kızlar e, duygusal yapıları var. Yani e, bu çok iyi bir şey. Bir tane e, kocasına bağlanmak istiyor, bir tane sevdiğine bağlanmak istiyor, hayatını ona vermek istiyor, her şeyini paylaşmak istiyor. Ama ben erkek olduğum için rahatlıkla erkekleri de eleştirebilirim. Erkekler her zaman bunu paylaşamıyorlar. Yani tamam olabilir veya hoşlanıyor, hoşlanıyor olabilir. İşte nişanlılık dönemi yaşayalım mesela, bakalım ne olacak diye. Ama e, kız bunu böyle düşünmüyor. Çok samimi, çok iyi duygularla olaya başlamıştı. E, ama erkek e, aynı duygularla başlamadığı için önce erkek güzel şeyler söyleyebiliyor ve bunun <clears throat> sonucu olarak da iyi bir ilişki başlıyor gibi gözüküyor ama sonunda anlaşamayınca dini nikah e, da yapıyorlar ve sonunda ayrılınca kız her durumda e, perişan oluyor.
Hı hı. Evet. Doğru. Doğru.
Onun için bunu çok iyi düşünmek lazım. <clears throat> Hatta yani e, deniliyor ki bu dini nikah e, olmaz, işte resmi nikah olmadan dini nikah olmaz diyenler de var. Onun için e, tabii bu bir e, dini haktır. Yani isteyen bunu yapabilir. E, haklı olarak işte daha rahat görüşelim, geçelim ama e, bunun e, sonucu her zaman olumlu olmuyor. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. E, genelde biz tavsiye etmiyoruz. Ve e, sorunun sonunda en çok kız tarafı zarar görüyor. Ve bunun örneklerini ben çok gördüm. Toplumumuzda da gittikçe yaygınlaşıyor. Şimdi dini nikah konusunda <clears throat> biraz önce söylediğimiz gibi bazen gençlerin kendi arasında yaptıkları gizli nikah olabiliyor. Şimdi bir defa nikah gizli olamaz. Nikah demek zaten bir insanın, şey, iki insanın evliliğinin duyurulmasıdır.
Duyur. Evet. Hı hı. Duyurulması.
Yani biz biliyoruz ki bu iki insan evlidirler.
Hı hı.
Yani beraber olmalarının sebepleri evliliktir ve işte bu evlilik sonucunda herhangi bir çocuk da olursa bu iki eşten dünyaya gelmiştir demek için bunu gizli yapmanın bir anlamı yok.
Hı hı. Gizli yapmanın o zaman bir manası. Hı hı.
Zaten yani işin ben ayrıntısına girmek istemiyorum. Başka bir takım mezheplerde gizli nikah olmadığı gibi annenin babanın yani velinin rızası olmadan, onlar kabul etmeden yapılan nikah da geçersizdir.
Hı hı. Haberi olmadan.
Ama <clears throat> kesinlikle işte iki şahit huzurunda yapıp ve onu da gizlemek bu nikah nikah değildir. Kendi kendini aldatmaya gerek yok. E, tabii ki e, işte gençleri anlamaya çalışıyorum ben, anlıyorum. E, nişanlılığını yaşamak istiyorlar. Onları e, duygusal olarak dolu dolu geçirmek istiyorlar. Ve etrafında bu konulara hassas olmayan çiftleri de görünce onlara heves ediyorlar. Ama e, dini nikah e, isteyen erkek veya kız dini yönden hassas bir kişidir. E, tabiri caizse kaş yapayım derken göz çıkarabiliyorlar. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Eğer illa e, böyle bir şeye girişeceklerse bunun tedbirlerini de almak lazım. E, dolayısıyla bu konuya dikkat etsinler diyerek konuyu kapatalım.
Ve evet. Ve şimdi hemen üniversite çevresinde zaman zaman gizli nikahlar falan olabiliyor dediniz. Bu lisede bile gençler düşünebiliyorlar.
Evet.
Yani bunun şeyi de yaşı da gittikçe düşüyor sanıyorum. Bu konu biraz hafifseniyor mu hocam? Yani nasıl olsa canım dediği nikah yaparız, ondan sonra da bırakırız vesaire gibi basit görebiliyorlar. Biraz önce dediniz ya, beyler belki biraz daha basit görüyorlar ama hanımlar bu konuda biraz daha dikkatli tabii. E, o zaman bilhassa genç kızların muhakkak her konuda biraz daha gerçekçi, biraz daha e, doğru düşünebilmeleri gerekiyor.
Evet, şimdi dedik ya bu tür erkek veya kız dindarsa zaten e, dini ölçülere kendisi dikkat ediyorsa bunlara giriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, o zaman onlara şunu tavsiye ederiz. Nikah nedir? Boşanmak nedir? Nikahın şartları nedir? Nikah yaptığınız zaman ne olur?
Bunları bilmesi gerekiyor.
E, boşanma nasıl olur? E, erkeğin boşama hakkı varsa e, kızın, kadının da var mıdır?
Kadının da var mıdır?
Yani bütün bu şartları iyi öğrensinler.
Hı hı. Doğru.
Madem e, dini yönden hassaslar, e, bunun sonuçlarını da öğrensinler ve e, evlilik e, öncesi e, özellikle madem öyle istiyorlar, gidip önce resmi nikahını yaptırsınlar ve arkasından ya, erkek yanaşmıyorsa, hele erkek yanaşmıyorsa e, bir kızın E, dini nikah istemesi bence e, en basit şekilde çok saf bir iyi niyettir.
Hı hı. Hmm.
Madem e, erkek samimi, evlenmeye karar vermiş, hiçbir sorun kalmamış, o zaman buyursun resmi nikah da kıysın.
Gerçekten evlenmek istiyor. istiyor. Hmm.
Ha bu arada nişanlı olabilir ama düğün sonra e, olabilir.
Hı hı.
Eğer e, bir erkek resmi nikaha yanaşmıyor ve hadi nikah olur diyorsa bence e, bu işte sorun çıkması <laughs> büyük bir ihtimal dahilinde.
Hmm. Evet. Yoklamak için böyle bir şey denenebilir o zaman. Yani resmi nikah e, da ne kadar ciddi olup olmadığını öğrenip ondan sonra da dini nikah yapılabilir.
Denenebilir.
Bir kez daha söyleyelim, bu o kadar basit bir mesele değil.
Değil.
Gizli yapılması da zaten geçerli değil.
Hoş değil, evet.
Hoş değil, evet.
Geçerli değil zaten.
Hı hı.
Ee, dediğimiz gibi e, dini nikahı isteyen erkek veya kız önce nikah nedir, boşanma nedir, yani nikahın şartları nedir, bunları çok iyi ayrıntılı olarak öğrenmesi lazım.
Bunları bilmesi gerekiyor.
Bizim burada açıklamak e, çok uzun sürebilir.
Evet, doğru.
Konumuz da değil. Kitaplardan açıp okumak.
Hı hı.
Zaten e, yapılan işin ölçüsü, helal haram ölçüsü mutlaka bilinmek zorundadır. Ondan sonra e, şartlarını bilerek yani yapacaksınız nikah yapın.
Hı hı.
Dediğim gibi kesin evlenmeye zaten karar verdiyseniz o zaman gidip resmi nikahı yapın. Arkasından da dini nikahı yapın. Evliliği belki geciktirebilirsiniz.
Evet, bunların hepsi ayrı ayrı çok uzun uzun ve çok dikkatlice dinlenmesi gereken konular tabii ki. E, hep söylüyoruz ya, zaten hayatın içinden konular. Peki hocam, bir de bu konudan e, akraba evliliğine geçmek istiyoruz. Akraba evliliği konusunda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Akraba evliliği <clears throat> toplumumuzda eskiden çok yaygın olarak kullanılıyordu.
Hı hı.
Şimdi biraz azaldı. Akraba evliliği konusunda e, tıbbi olarak ben bir şey söylemek istemiyorum. Benim alanım dışında onu e, tabiplere, doktorlara bırakalım.
Hı hı.
E, ama e, çevrede gözlemlediğimiz kadarıyla akraba evlilikleri bazen çok yakın akraba evliliklerinde tıbbi olarak sorunlar çıkabiliyor. Bazen de hiç çıkmıyor.
Hı hı.
Onu tabipler bilsin. Ama insan ilişkileri açısından baktığımız zaman çok yakın akraba evlilikleri e, her zaman başarılı olamıyorlar. Ama e, akraba evliliği hiç olmaz. Yani hiç olmasın ya da çok kötü bir şey e, demek hoş değil. İnsanlar e, akrabalarını biraz yakından tanıdıkları için akrabayla evlenebilirler. Çünkü e, daha yakından tanırlar. İyisi kötüyü ayırt etmek bakımından. Ancak şimdi akraba evliliğinde şuna dikkat etmek lazım. İşte e, sermaye dağılmasın, para dağılmasın, bilmem <clears throat> tarla takka dağılma, miras dağılmasın gibi böyle basit düşüncelerle ya da e, işte Kaynanaya, kaynataya baksın gibi düşünceler. Bunlar geçici şeyler.
Evet.
Ee, evlilik sadece bunlardan ibaret değil. Tabii bunlar var ama e, evliliğin her yönünü düşünerek karar vermek lazım. E, mümkün olduğu kadar tabii başka e, yani çok yakın akrabadan biraz daha e, uzak çevrelerden tercih yapmak daha güzel diye düşünüyorum.
Uzak tercih edilmeli. Evet. Belki bazen hani kız dışarıya gitmesin filan diye düşünüp aile içinde olsun, akraba içinde olsun diye düşünüp de yine akraba evliliği yapanlar var ama mümkün olduğu kadar siz uzak çevreler diyorsunuz.
Yani e, o şöyle olabiliyor. Çok yakın akraba bu sefer birbirine giriyor iki aile.
Hmm.
E, işte miras bilmem vesaire ya da bir sorunda
En ufak bir, bir sorunda hemen herkes müdahil olabiliyor, değil mi?
olabiliyor. Ama tabii e, yani bu konuda şu şudur demek doğru değil. Akrabadır. Birbirlerini çok daha yakından tanımışlardır. E, bir, belki karşılıklı ilgi de duymuşlar, birbirini sevmiş de olabilirler.
Uygun görür.
O konuda fazla ısrarcı olmamak lazım.
Evet. Peki bir de hemen son olarak toparlayacağız çok kısa bir şekilde. Zaten bu konuyu da bu hafta bitiriyoruz sevgili seyirciler. Haftaya yine hocamızın tespit ettiği başka bir konuda yine sizlerle görüşeceğiz. Bir de evlilik e, tabii ki çok önemli diyoruz. Aile çok önemli diyoruz. Aile e, belki de sımsıkı sarılmamız gereken e, kurumlardan bir tanesi. Evliliği geciktiren kişiler hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Evet. Şimdi evliliği e, geciktirmek e, bana göre normal bir davranış değil. Evlilik geciktikçe, e, yaş ilerledikçe daha da zorlaşıyor.
Hı hı.
E, İlla bir yaş vermek gerekirse yirmi beş yaşından sonra artık e, evlenmek daha zor. E, karar verme, kız ve erkekler daha ince eleyip sıkı dokuyorlar. Çünkü olayları biraz daha e, farklı değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Yani olgunlaşıyorlar. E, böyle duygusal olmaktan daha çok akılcı oluyorlar.
Hı hı.
Belki güzel gibi gözüküyor ama ondan sonra gittikçe de evlilik olayı zorlaşıyor, evlenemiyorlar. Şimdi evlenemeyince de sorunlar başlıyor. Bireysel sorunlar. Çünkü insan e, bir eşle yaşamak üzere yaratılmış bir varlık.
Hı hı.
Yani e, fiziksel olarak, psikolojik olarak, duygusal olarak insanlar e, eşlerle bir yaşamak, yani evli olarak yaşamak istiyorlar.
Hı hı.
E şimdi bu olmadığı zaman sorun çıkıyor. E, bu sefer başka e, bu ihtiyaçlar dışarıdan evlilik dışı ilişkilerle karşılaştırılmaya e, veya karşılanmaya çalışıyor. Ama nereye kadar? E, diyelim ki beş sene, on sene yaptınız ama bunun elli yaşı var, e, altmış yaşı var, e, sonrası var. E, orada ne kadar devam edeceksiniz? Yani diyelim ki Evlilik dışı ilişkilerinizi üç sene beş sene devam ettiniz. Şimdi bir defa toplumun bakış açısı hoş değil. Sizi yargılıyorlar. Haklı olarak ben ona katılıyorum.
Hı hı.
Haklı olarak yargılıyorlar. Oradan bir kaybınız oluyor. Hadi diyelim ki devam ettirdiniz üç sene beş sene. Sonra bir daha başka sonu ne olacak? Yani bunun e, işte yaşlandığınız zaman ne olacak?
Hı hı.
Buraya kadar devam. O zaman beraber olacaksınız. Buyurun e, evlenin.
Hı hı.
Yani evlilik olayı sadece e, bir cinsellikle de alakalı değil. İnsan duygusal olarak e, ihtiyacı var. Dolayısıyla evliliği geciktirmek hoş bir şey değil. Şimdi insanlar niçin e, geciktiriyorlar? Bakıyorlar, e, başlarından bir nişanlılık geçiyor e, ve bu nişanlıda e, kötü bir şekilde ayrılıyorlar. Diyorlar ki tamam, demek ki insanlar böyle, ben böyle bir evlilikte yapmak istemiyorum. Veya e, evlilik yapıp boşananlar e, diyorlar ki tamam işte ben birinci şeyimde gülmedim, birinci evliliğim iyi geçmedi. Demek ki işte erkeklerin hepsi böyle veya işte kadınların hepsi böyle. Onun için en iyisi ben evlenmeyeyim diye düşünüyorlar. Bu yanlış bir şey. Birinci yerine göre ikincisi de hoş olmayabilir ama belki ileride olabilir. Bir de şu var, yani evlilik dışı yaşadığınızda neler oluyor? Yani o sorunları dikkate aldığınız zaman tabii ki evliliğin sorunları var ama evlilik dışı, yani bekar kalmanın da başka sorunları var.
Hı hı.
Bütün bunları tarttığımız zaman evliliği tavsiye ediyoruz. Birinci bir deneme yanlış oldu diye bu hep böyle olacak diye düşünmemek lazım.
Bir düşünce de yok. Ve başka insanların evliliğini görünce insan etkilenebilir mi hocam?
Tabii o da bir sebep.
Hı hı.
Yani çevresine bakıyor veya yakın akrabası ya da ablası, abisi ya da amcasının kızı ya da amcasının oğlu evlilik yapıyor ve hoş olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da babası, annesi yani olabiliyor.
Evet.
Diyor ben evlenmeyeceğim. Bu tür kötü örnekler bizi etkilememeli.
Hı hı.
Böyle diye diye olmanız gerekmiyor.
Yani herkes öyle diye ya da başkaları böyle diye sizin de öyle olmanız gerekmiyor. Siz de mutluluk yollarını arayacaksınız o zaman, değil mi?
Yarayacaksın. Çünkü hayat bu. Yani tekrar ediyoruz.
Evet.
Evlenmediğiniz zaman sorun ne olacak?
Hı hı.
Şimdi e, bazen erkeklerde veya kızların her ikisinde de olabiliyor. Beğenmiyorlar işte.
Hı hı.
Ona gidiyor beğenmiyor, buna gidiyor beğenmiyor. Kimisinin güzelliğini beğenmiyor, kimisinin işini beğenmiyor, kimisinin boyunu beğenmiyor, kimisinin bilmem neyini beğenmiyor. Ya da çevresinde gördüklerini beğenmiyor.
Hı hı.
Görmediği birisinin daha iyi olacağını zannediyor.
E, diyelim ki e, aynı iş yerinde e, veya aynı okulda tanıyor, bir, bir iki eksikliğini görüyor.
Hı hı.
Aha diyor, bu eksik kişiyle ben e, evlenemem, yapamam diyor.
Yapamam diyor. Hı hı.
E, bilmediği, tanımadığı bir insanlarla onu görmüyor ya, e, onun iyi olacağını hayal ediyor, o iyi olacağını.
Hı hı. Hayalindeki insan belki. <laughs> Evet.
Halbuki değil işte. Biz bir toplumun içinde üç aşağı beş yukarı aynı özelliklere sahibiz.
Aynıyız.
Dolayısıyla e, böyle herkesi beğenmemek hoş bir şey değildir. Yanlış davranıştır. Dolayısıyla bundan vazgeçmek lazım.
Hı hı.
E, bazılarının evliliği geciktirmesinin bir sebebi de e, işe aşırı bağımlı oluyor.
Hı hı.
Kendisini e, işe veriyor. İşte ben para kazanacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. E, ama bu sefer de yaş geçiyor, otuz oluyor, bilmem ne oluyor.
Geçiyor.
E, ondan sonra da evlenmek çok daha güçleşiyor.
Evet.
Ya, e, evlilik dediğimiz olay <clears throat> yani gençken yaşanan bir olay. E, siz e, evliliği yani otuz yaşından sonra kırk yaşından sonra evliliğin fazla bir anlamı yok düşünüyorum.
Evet hocam. Hemen kısa kısa hocam arkadaşlar.
Evet, e, toplayalım. Şimdi bazıları okumak için, e, yüksek öğrenim yapmak için erteliyor. E, eğer uygun bir e, evlilik yapılabilecekse, yani münasip bir eş karşılık çıkmışsa, yani yüksek öğrenim yapılarken de e, evlenilebilir. İlla e, e, beklemek gerekmiyor.
Beklemek gerekmiyor yani, evet.
Veya illa bazı meslek saplantıları var. İşte bazı erkekler diyor ki ben öğretmen olacağım, başka almıyorum.
Hı.
Veya işte kızlar diyor işte ben illa doktorla evleneceğim, mühendisle, askerle vesaire, subayla, ama e, o da olmayabiliyor.
Olmuyor.
Dolayısıyla çok fazla ince e, eleyip sık dokumadan akılcı e, düşünerek e, normal teklifleri değerlendirmek lazım.
Evet.
Anne babalar da aynı şekilde, yani e, kızını e, evlendirirken, oğlunu evlendirirken böyle çok fazla titiz davranıp da onu reddet, bunu reddet, onu reddet, bir süre sonra e, hiç istemediğin bir evlilikle karşılaşabilirsiniz.
Evet. Yani yaşı çok küçük de tutmamak gerekiyor fakat e, çok da büyük e, ya olmaması mı gerekiyor?
Tabii. Tabii. Yani olgunlaşmadan yani evlen. Şimdi kalmadı da gittikçe toplumumuzda sorun geç evlenmek kaldı.
Hı. Hı.
Yani geç evlenmek hoş bir şey değil. Ee, mümkün olduğu kadar e, yani evliliği yaşamak lazım.
Evet, evet hocam.
<laughs> Yani e, çok geciktirdiğin zaman otuz yaşından kırk yaşından sonra evlilik bence hiçbir işe yaramaz.
Hı hı.
Gençler e, gençken yaşasın evlilikler.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bu konuyu da böylelikle noktalıyoruz. Haftaya sanıyorum başka bir konu olacak.
İnşallah tekrar insan ilişkileriyle yeni bir konuda e, bir araya geleceğiz ve devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Son olarak toparlayalım hemen, neler söylemek istersiniz, seyircilerimize veda edelim.
Evet. Her konuda e, aşırılıktan kaçırıp orta yolu bulmaya çalışmak lazım. Evlilik e, Tabii bir olaydır. İnsanlar evlenmek için e, bir şey, evlenmek için yaratılmışlardır. Evlilikle beraber hayat güzeldir.
Hı hı.
Evlenmeden önce gözünüzü dört açın. Evlendikten sonra da gözünüzü biraz yarıyı kapatın ki evlilik devam etsin.
Yer. Uyum olsun değil mi?
Ee, insanlar birbirini üzmek için değil, birbirini mutlu etmek için dünyaya gelmiştir. Birbirimizi üzmeden e, bu hayatımıza devam edelim. Tüm e, seyircilerimize mutluluklar, e, başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Yani.
Evet sevgili seyirciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bir takım şeylerden korkanlar varsa sanıyorum ki hocamızın bu sözleri üzerine biraz daha ümitli olacaklar. Biraz daha e, mutlu olmaya, hayata ümitli bakmaya çalışacaklar. Yarın Allah nasip ederse tekrar sizlerle birlikte olacağız. Saatlerimiz on bir otuzu gösterdiğinde hepinize hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyoruz. Allah'a ısmarladık.